Diğer illerde gördüğüm bir çok güzel bir uygulama var. Kendi ilimde bunu göremiyorum. Diğer illerinde şöyle bir şey var. X bakana gideceğiz. Hangi bakanlık olursa olsun. Farz edin ki Enerji Bakanlığı'na gideceğiz. Niye gideceğiz? Diyeceğiz ki otuz bin nüfuslu bir vatandaşın çalışacağına inandığımız organize sanayi bölgesi gümbür gümbür geliyor. iki yüz elli altı tane iş yeri oraya geliyor. Bunların kırk iki tanesi inşaata başladı. yirmi beş tanesi gelecek yıl bitiyor. Bunları gideceğiz, anlatacağız Enerji Bakanlığı. Ve ne isteyeceğiz? Enerji Bakanlığı'ndan diyeceğiz ki efendim bu şehrin doğalgazı yok. Yok. Organizenin de doğalgazı yok. Bunu anlatacağız. Peki bunu kim anlatacak? Bunu Cumhur İttifakı'ndaki milletvekillerinin hepsi anlatacak. Bir. O ilçenin ticaret odası, ziraat odası, esnaf odası başkanları anlatacak. İki. O ilçenin belediye başkanı anlatacak. Üç. Ya o ilçenin derdini en güzel kim anlatabilir? Esnaf odası anlatır, ticaret odası anlatır, ziraat odası anlatır. Niye bunları götüremiyoruz? Şöyle toplu halde bir çıkartma niye yapamıyoruz? Hep küçük olsun benim olsun, küçük olsun benim olsun noktasına geldiğimizde şöyle bir nokta. Sene iki bin yirmi beş. Bir yandan kendi gemimizi yapıyoruz. Uçak gemimizi yapmaya başlıyoruz. Bir yandan kendi uçağımızı yapıyoruz. İHA'lar ve SİHA'larla bütün dünyaya kafa tutuyoruz. Suriye'de uyguladığımız politikayla herkes gıptayla bize bakıyor. Ama dönüyor geliyorsunuz, hayırlı cumalar mesajında bir muhtar benim köyümde hala telefon çekmiyor diyor. Nereden atıyor o telefonu? Kütahya'dan atıyor. Yanımızdaki Afyon büyük şehir olmak için neredeyse bütün kıstaslarını tamamladı. Uşak aldı başına gidiyor. Bilecik tersine göç alıyor. Eskişehir yalnızca bir hafta sonra aldığı ziyaretçi sayısı, turist sayısı neredeyse Kütahya'nın turist sayısının yıllık tamamına eşit. Biz hala telefonu olmayan köylerden bahsediyoruz. Telefonu çekmeyen köylerden bahsediyoruz. Su sıkıntısı olan köylerden bahsediyoruz.